Aday çıkarıyor Yıldırım ilçesinde. B partisi bir aday çıkarıyor, C partisi bir aday çıkartıyor. Bunlar çıkıyorlar, tartışıyorlar. Yıldırım ilçesinin halkı bunları dinliyor. En sonunda seçim günü gidiyor sandığa, hangisini istiyorsa ona oy basıyor. Bu vekiller içerisinden en çok oyu alan kişi meclise Yıldırım ilçesini temsil etmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidiyor. Böylelikle bir kere dar bölge sistemiyle seçildiği için halkın seçtiği, halkın iradesiyle seçilmiş insanlar oraya gitmiş oluyorlar. Direkt milletin seçtiği ve millete hesap veren milletvekilleri gitmiş oluyor. İkincisi, baraj sistemi düşürüldüğü için partilerin meclise girmeleri ve orada temsilleri kolaylaşıyor. Efendim artık 2 partili, 3 partili meclislerden çıkıp gerekirse 8-10 partili meclislere girme, meclis yapısına dönüşme imkanı oluyor ve bu yapı bize şunu kazandırıyor. Temsilde adalet. Her türlü siyasi görüş, her türlü fikir, her türlü inanç artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde meşru bir şekilde temsil edilebiliyor. Bu da kendisini siyasi anlamda temsil eden insanların siyaset dışı, yasa dışı işlere kaymasını engelleyecektir. Daha sonra meclis seçiminde alınan oylara göre en çok oy alan 2 ya da 3 lider başkanlık seçiminde sıraya giriyor. Gerekirse bütün liderler de girebilir. Bu zaman iki turlu yapmamız gerekir. Birinci turda en çok oy alan iki başkan adayı 15 gün sonra ikinci turda tekrar seçime girmek suretiyle seçilir. Dolayısıyla iki adayla sisteme düşürüldüğü için liderlerden bir tanesi mutlaka %50'nin üzerinde oy almış olur. Bu da yönetimde istikrarı getirir. Başladığınız zaman 5 yıl kesintisiz ya da 4 yıl kesintisiz iktidarda kalmanızı ve rahat rahat icraat yapmanızı sağlar. Türkiye artık bu koalisyonlar dönemine kesinlikle son vermelidir. Eğer bunu başaramazsa bu istikrarlı hükümet dönemi bittikten sonra, ki elbet bir gün bitecektir, mutlaka arkasından yine o 60 ile 80 arası ya da 90 ile 2000 yılları, 2002 yılları arasındaki o kaos dönemlerine Türkiye tekrar dönecektir. Onun için bu sistem geçişini çok ciddi manada önemsiyorum. İnşallah hızlı bir şekilde geçeriz.
Sağ olun başkanım. Peki başkanım, başkanlık sisteminin Türkiye'yi de bölünmeye sebebiyet vereceğini düşünen bazı yani başkanlık sistemi gelirse Türkiye bölünür şeklinde iddia edenler var.
Şimdi başkanlık sisteminin uygulanabilmesi için ya çok güçlü yerel yönetimler sistemine geçmeniz gerekiyor veya eyalet sistemine geçmeniz gerekiyor. İki durumda da, başkanlık sisteminde iki durumda da yerel yönetimdeki insanlara ciddi yetkiler veriyorsunuz.
Bugün mesela bizim yerel yönetimlerimizde yetkinin bir kısmını belediye başkanı kullanırken bir kısmını il özel idaresi kanalıyla valilik kullanıyor. Halbuki başkanlık sistemine geçecekseniz merkezdeki parlamentonun yükünü yerel yönetimlerle alakalı yükünü tamamen yerel yönetime devretmek zorundasınız. Bunu yapmadığınız takdirde, bunu yapmadan başkanlık sistemine geçtiğiniz zaman merkez parlamentonun yükü inanılmaz derecede artacak ve kilitlenmesine sebebiyet verecektir. Bu çok önemli bir detay. Bu sonuca varmamak için mutlaka yerel yönetimlerin güçlendirilmesi gerekir. Yerel yönetimlerin güçlendirilmesi de çok güçlü belediye başkanları demektir. İşte bazı insanların şöyle bir korkusu var. İşte Güneydoğu'da PKK tandanslı ya da PKK'nın siyasi uzantısı olarak görülen, kabul edilen Demokratik
Bağımsız ve Demokrasi Partisi.
Bağımsız BDP, yani Bağımsız Demokrasi Partisi BDP ne yapıyor?
BDP.
Orada iktidara gelir, siyasi gücü ele alır, ekonomik gücü ele alır. Orada işte Kürt merkezli bir federasyona veya bir Kürt devletine giden yolda herhangi bir o gücü kullanır diye düşünülen bir endişe var. O endişeden dolayı yerel yönetimleri güçlendirmemeyi seçiyor Türkiye. Fakat bu doğru bir şey değil. Yani eğer siz yerel yönetimleri yasasını çıkartıp onu güçlendirmezseniz, o yenilikleri yapmazsanız, Türkiye'de problemleri devamlı Ankara'dan çözmeye devam ederseniz bu ayağınızda pranga gibi devam eder, yürür gider. Onun yerine halkınıza güvenerek, halkınıza itimat ederek seçmeniz gerekir. Belediye başkanı neticede silahlı ordusu olan, polis teşkilatı olan bir güç değil. Gelir, halk tarafından seçilir. Sizin istemediğiniz biri gelebilir. 4 yıl iktidarda kalır. Başarısız olduğu takdirde, yanlış işler yaptığı takdirde halk onu indirir, yerine yenisini getirir. Yasa dışı mecraya taştığı zaman da zaten yasalarınız vardır. Varırsınız belediye başkanını gerekirse görevinden alır, gerekirse yargılar, gerekirse cezalandırırsınız. Devletin bu gücü vardır, bu imkanı vardır. Bu tip vehimlere kapılarak hayır umumi için küçücük şerleri düşünerek hayır umumiyi terk etmek doğru değil. Mutlaka Türkiye'nin artık bu sorunu aşması lazım. Koalisyonlar döneminden mutlaka çıkması lazım. Aksi takdirde Türkiye aynı sorunları yaşamaya devam eder. Yine tekrar ediyorum. Türkiye için en güzel çözüm yarı başkanlık sistemidir. Ama başkanlık sistemi mi, parlamenter sistem mi, ikisinden birini seçin denirse bize, halk olarak söylüyorum, tabii ki başkanlık sistemini tercih etmemiz gayet mantıklı.
Çok teşekkürler başkanım.